Abdullah Taş izleyicimiz bize DM'den ulaştı. 1 milyon bandında bir skalada Toyota Corolla bakıyor. Bu fiyat bandına çıktığımız zaman da bizim tercihimiz kesinlikle 1.8 hibritler şu an revaçta.
Hibrit.
Hem şehir içi az yakmasından dolayı hem de daha güncel araba olmalarından dolayı 1.8 hibritlere yöneliyoruz. Burada tek dikkat edeceğimiz şey paketleri.
Tek dikkat edecek husus bence paket.
Aynen öyle. Bu fiyat bandında çünkü tam böyle Flame X paketlerde çok fazla temizlerini bulmak biraz zorluyor. Ama işte Dream paketlere düştüğü zaman da aynen temizlerini bulabiliyorsun.
Dream'lerin de en temizlerini bulabiliyorsun.
Yıl olarak yüksek, motoru güzel. Toyota'nın hibritleri zaten ilk yapanlardan, yani bu işin krallarından.
İlk yapanlardan.
Ama dediğim gibi burada tek dikkat edilmesi gereken şey biraz kovalamak bence.
Yani
Bu fiyat bandına biraz kovalayarak.
tabii çok sınır bir bant.
Aynen ya, çok sınırlı bir Flame X Pack bulabilirsin bence. Bizim tercihimiz de öyle olurdu.
Ufak tefek lokal boyalar gözüme gözükmez ama dolu bir paket olmasını yeğlerim yani.
Çok önemsemiyorum diyorsan. Aynen. Mesela gibi 3-4 parça lokal boyası var, eğer macunsuz vesaire ise bence çok problem edilecek şeyler değil. Benim tercihim burada Flame X Pack olurdu kesinlikle.
Tabii ki de kesinlikle.
Burak Mehrekule isimli izleyicimiz bize ulaştı. 2011 üstü düşük kilometre 5 tane araba vermiş bize ve 500 bin lira bandına istiyor bu arabaları. Bunlardan birini bana öner diyor. Şimdi Clio 09'lardan bahsetmiş. Yani çok aşırı tutulan bir motor değil ve gerçekten yok.
Atmosferik olanlarından mı?
Yani 09 TC'lerden bahsediyor ama o fiyat bandına hani gerçekten kötü arabalar bulunuyor.
Ha.
Bunda i20'lerden bahsetmiş, 1.4'lerden. O da manuel bulabiliyorsun o fiyatlara ama otomatikleri gerçekten seri satıyor. Manuelleri o kadar ıkındırıyor satarken.
Biraz ıkındırıyor satarken.
Fiat Egea 1.4 Easy'yi sormuş. Motoru hakkında çok yağ yaktığı söylentisi var. Hani evet yağ soğutucu falan koyanlar var.
Proje yapanlar var hatta bu arabayı yapalım.
Milletin çok midesini bulandırdı bence.
Bu kadar güncel bir arabanın bu kadar sorun yaratması.
Aynen öyle. Evet ve Opel Corsa 1.4'ü sormuş mesela. O da aynı şekilde 20 ile aynı olduğunu düşünüyorum. Hani otomatiğini gerçekten herkes arıyor. Manuellerini o fiyatlara bulabiliyorsun. Onlarda da işte otomatik satılıyor. Manuelleri çok fazla satılmıyor. Burada Volkswagen Polo 1.4 Comfort Line'ları sormuş. Onlarda da kilometre yüksek ve yılı düşük oluyor diğer sorduğu kriterlere, modellere göre.
Modellere kıyasla.
Ama işte diğerlerine göre satışı daha kolay. Daha en azından Volkswagen'e binmiş oluyorsun. Daha güzel bir araba ama ben olsam hiçbirini almam <laughs> gerçekten.
<laughs>
Hani şu 500 bin lira bandına benim alacağım araba şu hani anladığım kadarıyla biraz daha yüksek yılda. Hani düşük fiyatlı aynen bir araba bakıyor.
Düşük fiyat. Hani olabildiğince fiyat performans bakımından.
Hani bir tık daha iyi yürüsün. 1.5 DCI motor. Joy değil de belki işte bu 90'lıklarından vesaire bulabilir, 75'liklerinden ziyade.
Ya bu görsel amaçla açtım zaten.
Ha, görsel amaçlı böyle bir araba açtık ama 500 bin lira bandına bence şu araba hani hem güncel duran bir araba hem güzel motorlu bir araba.
Evet, çok böyle zamansız bir tasarım da var arabanın.
Aynen. Bence güzel duruyor. Ben 1.5 DCI bir Clio'yu tercih ederdim. Çok düşük kilometre değil. En azından satmaya kalkarsan rahat satarsın. Anladığım kadarıyla zaten hep şeylere bakıyor böyle. Piyasa arabalarına bakıyor. O yüzden benim önerim Clio 4 olurdu kesinlikle.
Bu 5'i de değil, bu diyorsun.
Aynen öyle.
İyi, güzel bir tercih. Emirhan Kabak isimli bir izleyicimiz bize ulaşmış. 1.3 milyon gibi bir bütçesi var. Genç bir arkadaşımız üniversiteye gidiyor. Bir araba önerisi istemiş.
Üniversiteye gidiyor. Bir kere Leon zaten üniversitelerin göz bebeği. Yeni model bir araba.
Piyasa.
Piyasa arabası. Motoru güzel, şanzımanı güzel, iyi yürür. Bir de SG kontrol ettirmek lazım. Kilometresi güzel, güncel bir araba.
Ya benim ne düşündüğüm bence çok belli. Hani sana tercih ettiğim bir araba.
Sen de olduğun için aynen.
<laughs> Ben aldığım için.
Aynı renk, aynı kombinasyon.
Tabii yani aşağı yukarı.
Bence güzel bir araba yani. Ben seviyorum Leon FR'ları. Sadece şu kaputtaki çizikten müzikten şu ilanı tercih etmem.
Benim de hoşuma gidiyor.
Bu fiyat bandı çok fazla bence şunun için.
Tabii biraz daha aşağı çekerse rakamları.
Bir tık daha aşağı çekilmeli bence de ama bu fiyat bandına bulunabilecek bir araba yani.
Onun dışında yani güncellikten yanaysan gayet güzel.
Otomatik ve güncellikten yanaysan.
Yani Golf'e girmiyorum, hani bunun emsali Golf'lerin fiyatı zaten ortada.
Aynen öyle. Highline'ları çok paradır.
Aynen. O yüzden ben dedim.
Ama diyorsan ki ben işte gerçekten şöyle güzel gitsin istiyorum. Biraz daha şekilli şukullu bir araba olsun.
Evet.
Manuel olması benim için problem değil. Güncel bir manuel hani daha kolay. Alternatif olarak kesinlikle 20N önerilir. Çünkü 204 beygir yürüyeni mükemmel bir araba.
Yani şu an piyasanın içinden geçen bir araba.
Yeni nesil 106 GTI çok güzel gidiyor gerçekten. Ben çok beğendiğim arabalardan biri. O yüzden seviyorum.
Çok başka araba. Fiyatları çok yakın birbirine.
Tabii ki fiyatları çok yakın. Yani piyasa arabası ikisi de ama ikisinin de yapmak istediği çeşitler farklı şeyler. Yani biri piste sok yürüsün.
Tabii.
Diğeri daha çok böyle hani dekorluk da olur aynen.
Dekorluk da olur. Ama yürüyünce de üzmemse.
Yürüyünce de üzmez aynen. Ama diyorsan ki ben üniversiteye gidiyorum, ben biraz daha yıldızcıyım. Merso şeklinden premium kaliteden vazgeçmeyeyim.
Biraz ben gelince bu geldi desinler.
Aynen işte bak Merso'lu çocuk geldi diyorsan da bir CLA 200 önerisi olabilir.
Tarz istiyorsan CLA 200.
CLA 180 dizel çok önermiyorum. O da aynen 1.6 dizel motor çok fazla tutulan bir motor değil.
200 benzin seçtik zaten biz de emsal olarak. Aslında tam şey olmuş. i20, ikisinin ortası Leon, CLA.
Ve bir de premium model. Benim tercihim burada 20N olurdu ama sen zaten tercihi Leon FR'dan yana yaptın.
Sen i20'nci. Ben tercihim yaptım bile ben o tercihimi.
Burada biraz ayrılıyoruz. Bu tamamen biraz tercih meselesi.
Aynen.
Bence ikisi de çok güzel alınabilecek arabalar, güncel arabalar.
Ya buna da bir insan üzülmem ama ben biraz hani bu satış hızı vesaire potansiyel olarak Leon'u seçmiştim. Ama 20'nin de olsun.
Haksız da sayılmazsın yani.
Ya tabii.
Evet, Eren Soysal isimli bir izleyicimiz bize bir araç gönderdi. Araba Aquaman'ın arabası.
<laughs> Ama bak değişensiz ve düşük kilometre lütfen.
<laughs> Araçta değişensiz olması çok önemli gerçekten ama işte sel, su baskını, deprem vesaire bayağı güzel şeyler.
Bütün doğal afetleri yaşamış bir araba.
Doğal afetlerin hepsini geçirmiş. Ondan önce de güzel bir geçirmişler. Bir 55 bin lirada orada bir hasar kaydı var. Gerçi hani baktığın zaman 2023'te evet 55 bin lira çok ütopik bir rakam değil ama şu sel su baskını beni bir tık bozuyor.
Soru işareti oluyorsun bir kere.
Ben korkuyorum mesela hani bir yerinde hani elektrik aksamında vesaire problem var mı? Çürüme var mı? Koku var mı arabanın içinde?
Yarın bir gün bana kolay kolay
Mesela koku çok, bu su kokusu gitmez yani. Gerçekten çok kötü bir koku. Ama onların haricinde de ben mesela şu arabanın şu fiyatın gerçekten biraz fazla olduğunu düşünüyorum.
ya 1-2 TSI için ya 1 milyon gibi bir rakam neredeyse çok yüksek bir para.
Evet. Evet.
Hani 1.150'lere, 1.200'lere, 1.4 Eco TSI'ler var. Hani 1.5'lere bile zorlanıyor hatta böyle çok acil satmak isteyenlerden.
Evet. Ya birkaç parça boyalı değişenleri 1.100'e falan 1.5 Eco TSI bulabiliyorsun.
Tabii var. Yani 1.3'e şu an yani sıfır hatasız bir Eco, 1.5 Eco TSI.
Tabii. 2020 Eco TSI bulursun.
Hani 1.2 TSI için bu rakam, bir de su şu kilometreler, su hasarı var.
Şu kilometre. 80 bin lira hasar kaydı. Su hasarı var. Yani ben 74 bin lira tramer vardır yani.
Biraz bana hani şey geldi.
Ben o yüzden ve style paket bu arada. Hani öyle şey de değil.
Ya bir de boş FR falan da değil.
Aynen öyle. Benim o yüzden çok tercih edeceğim yer ama ben fiyatın kesinlikle kesinlikle revize edilmesi lazım diye düşünüyorum.
1.2 FR olsun. Yani satmak istiyorsa mecbur bence.
Bence de. Yani tamam araba yakışıklı güzel dışarıdan bir 3-5 bir şey yapmış ama yok yani.
Yani bence yüksek bir meblağ.
Bence de meblağ çok yüksek.
Hamza'dan bize DM geldi. Adamın 1,5 milyon TL'si var. Üniversiteli böyle güzel piyasalık, dekorluk bir araba bakıyor kendine. Biz buna hani gözümüze çarpan ilk arabalardan biri A3. 30.
İlk aklımıza gelen araba A3 oldu aslında.
Yani şu arabayı görünce de atlayamadık.
Ama şöyle bir araba görmüşken de aynen hani direkt buna girdik yani.
Ya bence çok önerilebilecek bir araba.
Kesinlikle. Zaten hani normal şöyle yapılı olmasaydı da yine A3 önerecektik hani bu fiyat bandına.
Ama araba çok yakışıklı duruyor.
Evet, arabayı gerçekten çok güzel yapmışlar.
Yani 1.3'lerde vesaire şu an Leon'ların olduğu düşünülürse bir Golf fiyatına bu arabayı alabilmek
Direksiyonu vesaire. Tabii ki de yani halkadan bahsediyoruz sonuçta burada.
çok iyi.
Çok çok iyi gerçekten. Yani zaten aynı motor aynı şanzıman.
Yani ben kendime Leon'u satıp buna yürümeyi düşünmedim değil yani bu arada.
Arada çok bir şey yok. Evet. İşte jantları, iç dizaynı vesaire adam gerçekten çok güzel yapmış arabayı. Ve şeye baktığın zaman da hatırladığım kadarıyla hatasız boyasız olması lazım araba. Hata boya değişen tramer yok.
Bak, çok iyi.
Yani servis kitapçıkları vesaire her şey duruyor araba.
Aynı motorumuz var.
Tabii tabii aynı.
Neredeyse Altyapı olarak aynı. ACT motor olması lazım bunlarda da.
Aynen öyle, hepsi aynı.
Emin değilim ama. Çok yakışıklı araba ya.
Gerçekten çok yakışıklı adam yapmış.
Çok tatlı. Hani
Üniversiteye şununla gittiğin zaman şöyle bir dönüp bakarlar.
yani bir dönüp bakarlar.
Hiç, aynen öyle.
Bir boyun kırıyor derler. Bir boynunu dönüp baktırır insanı.
Tam bir üniversite, 1,5 milyon üniversitelerin gerçekten alacağı arabalardan biri. Ben kesinlikle öneriyorum yani.
Net nokta yani. Adam direkt isim bunu alsın Hamza.
Direkt bunu alabilir bu arada, evet.
Hamza yani direkt al. Reklam değildir.
İbrahim Ataş isimli izleyicimiz bize ulaştı. 800 bin lira bandına genç işi bir araba istiyor bizden. Şimdi yani en yeni nesil genç işi aklımıza ilk gelen zaten 1.3 TC ikon paketleri Clio'lar.
Çok geniş. Clio.
Çünkü gerçekten çok güzel giden arabalar. Hele bu
Tek bir sıkıntısı var şu son dönemde bolca motor yenileyenler <laughs> dolu var.
motor yeniyor, <laughs> aynen öyle. Bence o şeyle alakalı bu arada. Yeni map'in açılmasıyla alakalı. Yeni map açıldığı için herkes ayar tutturamıyorlar büyük bir ihtimal.
Aynen tam ayar tutturamıyorlar da.
O yüzden çok fazla patlayan araba oluyor. Ama bence alınabilir mi? Bence çok güzel alınabilecek bir araba. Model yılı çok yüksek.
Yeni şaka makinesi ya.
Geniş, yani aynen öyle. Yeni şaka makineleri. Ufak arabalar.
F30'larla kafa kafaya gidiyor ya.
F30'larla beraber yürüyor. Özellikle o maplendikten sonra 165 beygirlere falan ulaşıyor. Gayet de güzel arabalar. Model yılı olarak çok güzel bence.
Alternatif olarak mesela.
Alternatif olarak diyorsan ki ben iyice işte artık bu çatara patara istiyorum. Böyle iyi yürüsün DSG işte harbi yürüyecek araba istiyorum ben diyorsan Polo GT'ler bu fiyatlara ve bu fiyat bandına gerçekten temiz Polo GT'ler bulabiliyorsun. Cam tavanlı, DSG'si vesaire. 180 beygir.
Ya bu arabada şöyle bir şey var. Şanzımandan bir soru işaretim olabilir.
Tabii şanzıman en büyük soru işareti.
Bunun emsali olarak da hani 208 GTI olabilir. Onda da bu sefer motor soru işaretine giriyor.
Motor THP motora girmiş oluyorsun. Ben motordansa şanzımanın sorunlu olması tercih ederim burada ama şöyle bir şey var.
Benim tercihim
208 çok daha hızlı yürüyor bu arabadan.
evet. Arada da öyle bir fark var. Ama ben Polo
Dersen ki bir de ben C segment istiyorum. 5 kapı, tek kapı da istemiyorum. Benim için şu anda hani biraz daha büyük olması, 5 kapı olması daha önemli. Yine aynı şekilde yürüsün istiyorsan Giulietta da çok güzel bir seçenek. Ama burada da tabii biraz sanayide dayıların babaların olacak.
tanıdık lazım. Tanıdık lazım. Bu arabadan anlayacak biri.
Senin tercihin?
Ben Clio'yu seçerim.
Ben de Clio'yu seçerim burada ya.
Zaten bunun dışındaki iki arabada bir sanayi bağı istiyor.
Tabii iki arabada sanayi bağı istiyor ama burada hani sorunsuz ben çatara patara yürüyeyim her yerde sabah çalıştırayım gideyim diyorsan ikonu al geç diyeceğin yani.
Ya, kesin. Şimdi İsmail Gündüz isimli izleyicimiz bizi almayı düşündüğü F30'u atmış.
Evet.
3 silindir, B38 motor.
İşte benim tek mesela BMW'lerde beğenmediğim şeylerden biri. BMW'ye yakışmayan bir motor bence. 3 silindir BMW motoru. Hani cacık özellikle hani bir serilerinde belki o kadar sırıtmıyor ama F30'da bir 3 silindir görmek beni çok bayıyor açıkçası. 136 beygir bir motor. Onun harici baktığın zaman arabada sunroof, koltuk ısıtma.
Bir tek şu kasa yakıştırmıyorsun kısaca.
Aynen yani Harman Kardon, NBT'si, Recaro hatasıza yakın bir araba. 2-3 parça boyası var.
Ya çok dolu zaten araba. Burada arkadaş şeyi göstermiş hani.
Çok dolu bir araba. Araba güzel bir araba. Yani fiyatı da o kadar uçuk bir araba değil.
Özelliklerini.
20 bin lira hasar kaydı var. Onlar da zaten bir ön tampon, arka tampon ve yandaki çizik boyaları.
Hı hı.
Totalde hepsi bu yani. Alınmayacak bir araba değil. Sadece güzel bir ustaya gösterip hani motoruna bakılmalı bence.
Standart BMW sorunları ya. Yağ kaçağı var mı?
Aynen öyle yani yağ kaçağı var mı vesaire.
Keser var mı?
BMW sorunlarına bakacaksın.
Yani eksperlik bir araba değil aslında, biraz da ustalık bir araba. Almayı düşündüğün zaman.
Bence de ustalık bir araba. Ustaya göstereceksin. Alınmayacak bir araba değil ama alır mısın desen şu üst sinirden dolayı biraz BMW'den utanırım diyeyim, almam yani.
Ya kişisel.
Tabii tercih meselesi.
Aynen.
Mehmet Ergül izleyicimiz bize aracını ulaştırdı. Aracımız Megane 2011 model 1.5 DCI Expression paket. Aracın kilometresi bir kere çok yüksek. Yani tek...
Motor sorunsuz ama bir
Evet, motor sonuçta 1.5 DCI motor. Hani çok böyle sorun çıkaracak bir motor değil ama dizel turboyu düşündüğün zaman zaten bir kere pompa, enjektörler, turbo.
dizel yani satın
İnsan dizelde direkt hani herhangi bir dizelde aklına gelecek şeyler. Bunlar da bu fiyat bandında düşündüğün zaman bu üçünden biri problem yarattığı zaman büyük paralar.
ya dizel arabanın her zaman için maliyeti fazladır.
Aynen öyle. Turbo dizel arabanın gerçekten maliyetleri fazla.
Manuel bir şanzımana sahip hiç, aynen öyle.
Çok akarı kokarı yok. Arabanın en güzelinin değişensiz boyası tramersiz olması. Kaportası güzel bir araba. Baktığın zaman göçükleri, çizikleri var.
Ufak tefek bir şeyler var gibi duruyor.
Evet hani yok yok öyle hani göze batacak bir şey değil.
Ama göz yumulmayacak bir şeyler değil yani, böyle çok göze batan.
Göze batmamasının sebebi de tamamen şu bu arada. Hani fiyatı gerçekten güzel.
Fiyat yani. Bu fiyat çok güzel fiyata koymuş.
Yani çünkü bir motor revizyonu, arabanın hiçbir şey yok başka.
Aynen öyle.
Baktığın zaman sadece benim tek takıldığım şeylerden biri içteki kozmetiğin biraz kötü olması, boyaların gitmesi vesaire, şu tuştaki boyaların, ama onlar da hani artık şöyle söküp bir lazerciye verdiğin zaman 2-3 liraya çözülebilecek şeyler.
Aynen orta konsolda. Sıfır, sıfır gibi oluyor.
Sıfırlayıp veriyorlar yani, çiziyorlar tekrar. Çok büyük problemler değil.
Ya şuradaki tek avantaj bence hani arabanın fiyatı. O fiyattan kırılan kısımla bu eksiklerin hepsini kapatabilirsin arabada.
Evet. Tabii ki de yani şu 460'ı de şöyle bir 450'ye alsan şu arabayı, bir 50 bin lira harcasan var ya, şu arabayı çiçek gibi yaparsın gerçekten.
Ya çok uzun sürede binebilirsin bence hiçbir başını ağrımadan.
Evet, çok uzun sürede binersin. Sadece işte tekrar satmaya kalktığın zaman hani 290 bin lira aldın, kaç binde satacaksın bu arabayı, kim alacak?
Sen de bir üstüne kırın. Ya 300 bandını geçeceksin. Mesela bir bunu düşünmen lazım. Ama onun dışında hani motor, şanzıman ve boyasız, değişensiz, tramersiz olması bu fiyata çok iyi bir şey.
Aynen. Büyük avantaj. Aynen öyle.
Şimdi Burak Sezer diye bir izleyicimiz bize ulaştı. Yeni evlenmiş. 700 bin lira gibi bir nakitte parası var. Hızlı satılacak bir araba istiyor. Çünkü yarın bir gün sıkıştığı bir durumda son parasıyla aldığı bir araç bu.
Şey takılarla gibi gibi öyle alınmış bir araba.
Yani aşağı yukarı öyle düşünebiliriz. Yani borcunu kapatmış vesaire. Elinde bir miktar para kaldı. Araba bakıyor kendine.
Tamam, okey. Yani zaten ilk en model yılı yüksek ve alınabilecek hani 09 o SC'leri, turbosuzları saymıyorum zaten.
700 bin liram var.
Direkt hani aklıma ilk gelen 1.0 TC oluyor model yılı yüksek olduğu için. Yani güncel bir araba, kilometresi düşük, çok ter.
Güncel bir araba. Güzel. Çok tercih ediliyor. Satmaya kalksa yani hiç sıkıntı yaşamadan satacak.
Tabii canım.
Peynir ekmek gibi olan bir araba.
20-30 lira altına koysan peynir ekmek bir araba yani. O yüzden hem güzel gidiyor, gidişi de üzmez. Bakım maliyetleri vesaire de üzmez.
Yani biraz daha paketlerine vesaire zorlayabilir kendini.
Aynen yani Joy değil de biraz daha yüksek paketlere bakılabilir. Bu arada ekran falan da var bu arada hani.
Yani bu da dolu yani. Joy deyip geçmemek lazım.
Aynen güzel bir araba, eklemişler bir şeyler.
Bunu alternatif olarak verebileceğimiz bir tane Japonumuz var.
Japon'da 1.4 dizel güzel motor, kendi kanıtlamış bir motor. Çok ufak yağ yakması vardır ama güzel motor. Şanzımanı iyidir, tork konvertörü bozulmaz bir şanzıman.
Bir kere Toyota sorunsuzluğu.
Yani bir kere Toyota güvenilirliği, sorunsuzluğu var dediğin gibi. O yüzden tercih edilebilir bir seçenek ama model yılı bir tık daha düşüyor.
Evet.
Ama tabii Toyota güvenilirliğini de işin içine katmış oluyorsun.
Bundan sonra bir örnek daha verelim.
Bir örnek daha i20 olabilir burada Kore. Burada tek avantaj gerçekten bunların da peynir ekmek olması. Kadınlar çok tercih ediyor bu 1.4 MP'yi artı tork konvertörlü şanzımanı.
Ama o şanzıman ama 4 ileri olması.
4 işte bu hala 2010-15'lerde hala 4 ileri şanzıman kullanıyorlar. Çok çok geride bir demode bir şanzıman.
Çok yani demode kalmış, geride kalmış.
O yüzden benim tercih edeceğim bir araba olmaz kesinlikle.
Yani direkt eleyelim yani o şanzıman yüzünden.
Ben de ederim.
Bir örnek daha verebilirsek de Focus'umuz.
Bir örneğimizde kemik gibi bir araba Focus. Ama işte bu fiyatlara biraz, evet.
Yol sürüşü mesela her şey çok iyi. Belki hepsinden daha iyi.
Tabii ki de çok daha iyi ama kilometre ve yorgunluk bakımından diğerlerine göre çok daha yorulmuş bir araba.
Ama kilometreye bak.
O yüzden daha tedbirli olmak lazım.
Yani i20 ve Focus'u eliyoruz.
Son paransa Son paransa bu arabayı kesinlikle alma bence.
O zaman. Ya Auris'e binersin ya Clio'ya binersin.
Aynen öyle.
Auris'i biraz daha uzun süre binmeyi düşünüyorsa sorunsuzluk bakımından tercihim olur.
Evet.
Ama hemen elimden çıkarayım diyorsam da Clio'dan şaşmam.
Kesinlikle. Ya benim burada tercihim %80 %70 Clio olurdu.
Tabii. Onun dışında başka...
Ama Auris de güzel bir seçenek.
Aynen öyle. Ömer Uğur diye bir izleyicimiz bize ulaşmış. İlk defa bir şey sahibi olacağım demiş adam bize. İlk defa bir şey sahibi olacağım. Maksimum 700 bin lira gibi bir bütçesi var.
Evet.
O adama ne öneririz?
Yani o zaman ilk defa bir şey sahibi oluyor. Arabadan hiç sanayiyle bir şey yok. Sadece otomatik olmasını ve maksimum 700 bin lira olduğunu söylüyor.
Aynen.
Eğer ki böyle bir seçeneklerimiz elimizde varsa yani burada adamın direkt hani satma sorunu da bence yoktur. Ben o yüzden bu araçtan önce elimde şunu değerlendirmek istiyorum. Çünkü Suzuki Swift'ler gerçekten araba hani ölümsüz, sorunsuz, güvenilir. Bu arabaya sadece yağını suyunu koyduğun anda büyük bir ihtimal <laughs> araba arkana bakmadan senelerce sürebileceğin arabalar.
Devam edersin yani. Arkana bak.
Arabalar bunun için yaratılmış arabalar.
Bakıma gitmesem bile okeyim diyorsun.
Vallahi öyle yani, gerçekten çok sorunsuz arabalar. Araba bakıyorsun çok gidiyor mu? Hayır. Şanzımanı sorunlu mu? Hayır. Yani her şeyden biraz biraz seni tatmin ediyor. Çok öyle dolular dolusu arabalar da değiller. Ama iş hatasız boyası tertemiz 40 binde bir araba alıyorsun. Arkana bir daha bakmazsın yani.
Ya 40 bin, ya 40 bin kilo, ya 700 bin lira 40 bin kilometre bir araba almak yani.
Tabii 2016 model bir arabaya biniyorsun, gayet de güzel bir araba. Ama dersen ki ya ben biraz belki satmayı da düşünebilirim.
Hı hı.
O yüzden hani bu kadar sorunsuz değil ama en azından yine beni çok fazla sanayiyle uğraştırmayacak gibi diye düşünüyorsan Corsa seçeneğimiz var.
Biraz yakıttan üzer beni falan vesaire diyor.
Zaten bu fiyatların bence krallarından biri. Çok tercih edilen arabalardan biri.
Yani güncellik ve fiyat olarak.
Aynen öyle. Şanzımanı çok güzel. Şanzımandan yana çok büyük artısı var bu arabanın. Tork konvertörü ölümsüz bir şanzımanı var. Motor yine aynen yakıtı biraz fazla.
Yakıt. Yakıt da biraz fazla. Motor orta şekerli bir motor.
Motor orta şekerli diyelim. Hani sorun yaratacak bir motor değil ama çok gidiyor mu? Hayır. Gitmiyor mu? O da hayır.
Hı hı.
Benim seçeneğim burada, tercihim bu arada Swift olurdu burada. Ama piyasa içinde düşünüyorsan hani ben satarım atarım diyorsan da sen satarımcısın.
Ben satarımcıyım.
Sen mesela burada Corsa'yı tercih edersin %90. Bu da güzel bir araba. Salim Tahir Karadeniz isimli bir izleyicimiz yazmış bize. 1.1 milyon bandına çok geniş büyük bir araba istiyor. Yani geniş bagajlı bir araba istiyor. Direkt geniş bagaj deyince aynen süper.
Süper.
Direkt hani insanın gözünde canlanıyor.
Süper yani. 600 üstü bir bagaj kapısı.
620 litre bir bagaj kapasitesi var. Yani iki buzdolabı sığdırabilecek kadar bir bagaj kapasitesi. Bir tane de çocuğu varmış. Hem dizel, az yakar. Gerçekten güzel motorlar.
Motoru 1.6 dizel zaten hani vakum şanzıman.
Aynen öyle ve şanzımanı da çok dert değil. 2016 yılından sonra daha toparladı DSG kendini. Tabii yine de bir kontrol ettirmek lazım.
Ya yine
Kilometre var çünkü biraz. Sonuçta DSG dışı sarf malzeme. Hani bir arada bakımını isteyen bir şey.
güncel bir araba.
Güncel bir araba, prestij araba. Sadece burada bir şeyimiz var. Hani 1.100, 1.200 bandına bu kasa prestij Superb'ler bulunuyor. Ama bu fiyat bandında işte cam tavanlı olup kilometresi bir tık daha yukarıda birkaç parça boya değişeni olanlar var.
Mesela direkt örnek verebileceğimiz.
Mesela yani cam tavanlı olup birkaç parça boyası değişeni olan bir araba. Ya da işte cam tavansız olup çok daha temiz bir araba. Hani burada biraz tercih meselesi. Ben işte biraz opsiyondan fedakarlık yaparım ama daha temiz bir arabaya binerim diyorsan bunu seçersin. Ama işte benim için sunroof önemli vesaire diyorsan da diğerini seçersin.
Ya 1 milyon gibi bir rakamları çıktığın zaman bence sunroof ya dikkat etmen lazım.
Artık şart oluyor.
Yarın bir gün arabayı satarken sunroof çok önemli bir kriter oldu.
Çünkü D segment bir arabaya biniyorsun artık cam tavanda arıyorsun yani. Çünkü süper bu araba.
Yani benim yanım her türlü sunroof'a giderim. Hani bir parça lokal boy olur, iki parça lokal boy olur. Hiç gözüme gözükmez.
Benim de aynı şekilde. Ben de aynısını düşünüyorum. Hani birkaç parça boyalı olur ya da 150 bin lira fazla olur ama prestij cam tavanlı güzel bir Superb alırım.
Aynen.
Araba hakkında fazla denecek bir şey yok. Passat'a göre fiyat, yani Passat'ın neredeyse iki katı fiyat oynuyor aynı emsallerinde.
Zaten bilinen en iyi arabalardan biri yani. Aynen öyle.
Ben süper, aynen süper derim geçerim ya.
Bence güzel bir araba.
Hani bu adam daha önerilecek bir araba yok.
Bence de. Aile için gayet güzel bir araba.
Aynen öyle.
Utkucan diye bir arkadaşımız yazmış bize. Bir Fluence aracı var. Yani tam olarak detaylarını vermese de aşağı yukarı 500-550 bin lira bandında bir araç olduğunu düşünürsek üstüne de 400 bin lira koymak istiyor. Aile arabası otomatik ve hatchback istiyor bizden. Model yılı yüksek istiyor, o yüzden aynen kafada fiyat zaten 950-1 milyon bandına ulaştık bile zaten.
Şimdi kafada fiyat 1 milyon bandı.
O yüzden hem model yılı yüksek, hani
Tamam. Çok bir seçenek yok. Ya Golf 7'lere bakacak, ya Leon'un 2020 öncesine bakacak, 2017'ler vesaire.
yıl düşüyor.
Ya da hani güncele yakalayıp aynı araba yürüyenlerine vesaire.
VAG grubundasın sonuçta yani.
VAG grubundan seçip son dönemde çok tercih edilen bir araba olan Scala'ya yönelecek.
VAG grubundan çıkmadan.
Benim tercihim aile aracı dediği için bu Golf'le Leon'u eliyorum.
Ki zaten Hı hı.
Hani genç arabası direkt Leon.
Evet, evet.
Ama aile işin içine soktuğu zaman bence Scala oraya daha çok hitap eden bir araba.
Hem öyle hem zaten yani şu bir kere filoların bile çok tercih ettiği bir araba fiyat bandına göre hem VAG grubu olması hem fiyatından dolayı ve model yılı yüksek olmasından dolayı Scala çok tercih edilen bir araba.
Aynen.
1.6 dizel motor, DSG şanzıman. Bence gayet kombinasyonlar çok güzel fiyatına göre.
Bir tek dikkat etmesi gereken DSG.
Sundukları iyi. Tabii DSG zaten hepsine dikkat etmemiz gerekiyor yani.
Onun dışında dikkat edeceği bir şey düşünmüyorum ben.
Trimler ne kadar sağlam, iç kozmetiği ne kadar iyi. Çünkü filonun kullandığı arabada hani bir kiralamaya araba verdiğin zaman kimse kendi arabası gibi kullanmıyor. Yani onu oraya atıyor, bunu buraya kırıyor, her yer çizik içinde.
Tabii ki de yani.
Filo arabası sadece ona dikkat edilmesi gerekiyor.
1.0 benzinli 1.6 dizel arasında çok bir fiyat farkı yok.
Uçurum fiyat farkı yok, aynen öyle.
Aşağı yukarı aynı. Biz örnek olarak açtık bu aracı.
Aşağı yukarı aynılar. Yani bu aracı aynı fiyatlara 1.0 TSI'nin de olur.
Yani 1.5'i sadece birazcık daha yukarı çıkıyor.
Yani 1.5 TSI tabii ki de çok daha pahalı bunlardan ama bence 1.6 TDI gayet iyi bir motor.
Bir aile arabası olur.
1.0 TSI de gayet güzel bir motor. İkisi de olur bence.
Aynen. Yani kapı aynı güçler zaten.
Söylediği şeylere, kriterlere bence gayet uyan bir araba.
Fiyat performans açısından en mantıklı araç bu diyorum ben.
Aynen öyle.